Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Prof. Dr. Filiz Karaosmanoğulları şimdi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederim Bora Bey. Şimdi Türkiye Çevre Ajansı'nın kurulmasına karar verildi ve dolayısıyla da bazı kanunlarda da değişiklik yapıldı. Ve Meclis Genel Kurulu'na da bu kabul edildi ve yasalaştı. Şimdi çevrenin korunması adına ve iyileştirilmesi, şartların geliştirilmesi ve diğer tüm projelerin Tedbirlerin alınmasıyla beraber tabii ki bütün bu projeler bu ajansla beraber geliştirilmeye devam edilecek. Peki Türkiye neler kazanacak ve çevreye duyarlılık konusunda hangi noktaya gelecek sizce? Bora Bey, biz yaşarken hem fertler olarak hem de endüstriyel yaşamda katı sıvı gaz kirleticileri ve envai çeşit atıkları oluştururuz. Bu atıkların yönetimi çok önemlidir. Bu e, ajansa e, atık sektörümüzün diğer deyişle atık endüstrimizin büyük ihtiyacı vardı. Atık işlenirken, taşınırken e, ve her türlü işlemi görürken adeta bir piyasada işlem görür. Onun için bunun e, atık endüstrisinde denetim şarttır. Düzenlemeler şarttır. Çevre ajansının kurulmasını çok önemli değerlendiriyorum. bu ajans Avrupa'daki ajanstan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ajanstan farklılıklar içermesine karşın sektörün bir beklentisiydi. Yeşili daha iyi koruyacağız ve en önemlisi de atıklarımıza döngüsel ekonomide değer katacağız. Çünkü Türkiye'mizin üreterek gelişmeye ihtiyacı var. Dünyadaki kaynaklarımız hava, su, kömür, petrol, doğalgazdır. İşte bu atıklar geri dönüştürülebilir atıklar dediğimiz atıklar örneğin camdır, ahşaptır, bitkisel yağdır, plastiktir, e, metaldir, her türlü ambalaj atığıdır geri dönüştürülebilirler adıyla bir yerli milli ham maddedir. Biz işte bunları işlemek için de bir piyasada düzen kazanıyoruz. Piyasaya özellikle son yapılan yenilenmiş çevre kanunumuz, atıkla ilgili birinci ve ikinci mevzuat ve sonrasında geri kazanım katılım payı ve depozite uygulaması da gelecek. Hem sektör bir düzenlenirken yanı sıra da atık sektöründen e, sorumlu üretici, duyarlı üretici ve üreticinin sorumluluğuyla bir akçe de olacak. Bu akçenin de atık sektörüne aktarılmasını sektörün bileşenleri bekliyor. Çünkü bir atığımız oluştuğunda herhangi bir şekilde toprağı, havayı, suyu, Kirlettiğimiz vakit sadece insanın ve doğanın sağlığını bozmuyoruz. Yanı sıra atıklarımızı eğer iyi işlemezsek, yasal yolculuğa sokmazsak milli ekonomide kayıp oluyor. Bu bunların hepsi çok olumlu ve getirilecek kurullarla sektörle iç içe yan yana çalışılırken ki çevre ve şehircilik bakanlığımız. Bakanımız, Bakan yardımcımız, bürokrat teknokratlarımız gerek e, sektörün sivil toplumuyla gerek de atık iş dünyasıyla çok yakın iletişimdedir. Bu e, çevre ajansının yapacaklarının daha iyiye de taşınacağına inanıyorum. Çünkü bizim e, Türkiye'mizde dünyaya örnek olmuş bir enerji piyasası düzenleme kurumu var. Niçin bizim atık piyasamızda çok güzel ...düzenlenmesin, denetlenmesin, hepsini başarabiliriz. Her atık bir kömürdür, petroldür, doğalgazdır, ormandır, tarladır. Yaratacağı istihdama, yaratacağı yerli ham Türkiye üretiminin ihtiyacı var Bora Bey. Onun için bunu çok olumlu karşıladığımızı belirtiyorum. Gerek ben bir İTÜ öğretim üyesi, Profesör Filiz Kara Osmanoğlu, gerek bir sivil aktivist, gerek yeşil kalem sahibi olan bir kişi olarak e, bu konuyu hep birlikte sektörün bileşenleriyle geleceğe taşıyacağımıza inanıyorum. Çünkü döngüsel ekonomiyle yani üret-tüket-at ekonomisinden daha sonra biz e, üret-tüket geri dönüştür yaptık. Halbuki döngüsel ek ekonomiyle ki Avrupa'da dünya bu konuda coştu. Biz bir atığı diğer bir e, fabrikanın tesisin ham maddesi yapacağız. Türkiye'nin bu döngüsel ekonominin yaratacağı e, yeşil akçeye ihtiyacı var. Hocam bir yandan da yine e, kanun maddesinde önemli detaylar da var. Mesela... Ee, özellikle motorsuz araçlar ve elektrikli araçlara da vurgu yapılıyor. Yani önümüzdeki yıllar evet. içinde bu araçlar karbon salınımı da yapmayacağı için tabii e, desteklenmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle de bisiklet ve e scooter konusunda da önemli düzenlemeler gelecek gibi de gözüküyor. Şimdi tabii ulaşım biçimlerimizi de değiştirmemiz sayesinde karbon salınımımız ve karbon ayak izimiz de azalmaya başlayacak. Ne dersiniz? Şimdi izninizle önce... Çok yanlış e, bilinen, doğru zannedilen bir konuyu düzelteceğim. Buyurun. Bir elektrik skuter ya da elektrikli bir binek tipi taşıt, bir otobüs sadece sürülürken egzoz gazı vermez. Yani egzoz gazıyla havayı kirletip sera gazları salmaz. Ama onun kullandığı elektriği üretirken yine biz e, sera gazlarına neden oluruz. Onun için o elektriğin hangi kaynaktan nasıl üretildiği büyümdür. Unutmayacağız o taşıt giderken egzoz emisyonu yapmaz. Ama onun elektrik üretiminin yerkürümüze verdiği salımlar vardır. Gayet tabii şehirlerimiz için hareketlilik çok önemlidir. Scooter'dan başlayarak ki bu resmi isim artık var elektrikli taşıtlar. Hibrit taşıtlar elektrikli raylı sistemler elektrikli otobüslerin giderek yaşamımızda yeri olacak. Özellikle bu Ferdi ulaşımda hareketlilikte elektrikli skutuuru Örneğin büyük şehirlerimizin trafiğinde bir kolaylaştırıcı olarak, düzenlemelerde kullanılması, kiralama sisteminin olması, aynı şekilde elektrikli bisikletlerin olması ve ben özel olarak da e, yerel yönetimlerde ki ilk yerel yönetim uygulamasını Konya Büyükşehir Belediye'miz yapmıştır. Yerel yönetimlerinin geçen haftada e, vurguladığım köşeye yazımda elektrikli otobüslerin de artmasını e, istiyoruz. Çünkü... Elektrikli e, taşıt demek hem hareketlilik hem de o e, trafikte yaratmadığı egzoz emisyonuyla hava kirliliğine ve iklim değişimine e, etkisi az tutulabilir. Eğer biz elektriğimizi yenilenebilir kaynaklardan ki ülkemiz zengin, suyumuzdan, rüzgarımızdan, güneşimizden ve biyokütlemizden ve biyokütlenin altında hele de atıklarımızdan elde edersek, Belirttiğiniz gibi Bora Bey, karbon ayak izi daha düşük olur. Bütün dünyada e, lider şehirler elektrikli taşıtlarının sayısını arttırıyorlar. Artık elektrikli taşıtlar, örneğin niçin bizim milli parklarımızda elektrikli otobüsler olmasın? Hatta e, elektrikli e, deniz taşıtları da var. Bütün onların hepsi ülkemizde artan bir ilgi var. Yaşamımıza giderek girecekler. Asıl olan her zaman nasıl karbon ayak izli taşımacılık yaptığımızı bilmemiz. Çünkü taşımacılığın hem hava kirliliğine hem iklim değişimine etkisi çok yüksek. Evet hocam. Ben size çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katkınızdan ötürü çok sağ olun tekrar.